Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA oynayacağız.
E A Sports.
Yani oynayacağız dediğim,
It's in the game.
ben oynayacağım, siz de izleyeceksiniz. Böyle FIFA ee, oyuna bir şey oldu şu anda. Heh. Ee, böyle oyun, oyun böyle, oyun böyle. Tamam. Kapış, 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 kapış. Şimdi bir dakika, bu benim Atletico de Madrid kadrom. Benim gerçek kadrom değil, bu benim gerçek kadrom. Böyle arkadaşlar, son kadrom son hali. Galatasaraylı olduğum için burada marka var. Ve böyle bir dakika. Markasını aktarma çeviriyor. Tamam. Sizinle beraber bir, bir teke tek bir de karşı atak maçı atmak istedim. İnşallah da iyi yaptım. İlk başta karşı ataktan başlayalım. Yalnız birazcık konuşamayacağım. Çünkü bir elim gidiyor, iki oyuna bir tık odaklanacağım. Şu an iyi geliyor sesim. Tamam, şu an iyi geliyor. Tamam, böyle yaparız. Çok fazla elimi oynatamıyorum şu hoparlörden. Yalnız yüz taraftarla öndeyim. Fırsatlarda çok az gerideyim. Tamam. Bir tık gülesim geldi ama olsun. Ya adamı çarptı Firmino. Neymar Junior sen nesin be? Şimdi top Neymar Junior'da. Neymar vurdu kaleci. Kalecinin ismi ne? Di Maria, Ortega'ydı pardon. Di Maria çok güzel vurdu ama kaleci. Firmino verdi pasını Neymar. Neymar Junior. Neymar Junior attı. Çok güzel attı hem de. Kim top Di Maria'da. Di Maria verdi pasını. Neymar, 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 Neymar. Ivan Perisic şöyle ve yaptı. Oradan da golünü attı. Çok güzel bir gol. Ansu Fati ile adam yardırıyor. Ama Neymar affetmiyor. <laughs> Şimdi ben Firmino ile atmak istiyorum derken free kick geldi. Trent Alexander-Arnold vurdu ama maalesef. <laughs> O ne yaptı öyle? Neymar Junior çok güzel geçti Sergio Busquets'i. Puyol'u da geçti. Neymar Junior. Çok güzel bir gol. Şimdi top Ivan Perisic'te. Ivan Perisic çok güzel geçti onu.
Vurdu. Firmino vurdu. Top stoper Carles Puyol'dan dönüyordu. Süper. Atarsak kazanıyoruz. Ki kazandık bile. <laughs> Orhan oy golü gördün mü? Bunlara bakayım. Tüm golleri zaten Neymar'la atmışım. Bir tek bir kere ve P S G'yle attım. Onun işte tüm şu golleri Neymar'la atmışım. İki tane mi karşı atak girelim? Hadi iki tane gireyim. İki dakika bekleyebilir misiniz? Çok güzel bir gol. Tamam. Neymar top bayrağı gitti bildiğin. Şimdi vurdu. Çok güzel hem de. Roberto. Takım kaptanı Joao Cancelo verdi pasını. Neymar. Ya Çağlar Söyüncü. Diye çarptı. Hop. Direkt miydi o? Kaleci tu- Kaleci mi tuttu onu? Direkt mi oldu? Onun kaleci mi tuttu? Direkt mi oldu? Çabuk söyleyin. Firmino onu geçer misin de geçti Firmino. Firmino son zamanlarda kötü oynuyor. Pardon iyi iyi. Pardon iyi. Roberto Firmino. Junior, Neymar Junior. Yalnız iki gol farkla gerideyiz. Ay üç gol oldu şimdi. Hayır ya, oyun ama çok geç geliyor. Tamam. Yalnız ses kaynaması yok, bilerek geç söyledim. Ee, şu an beş yedi durum. Şimdi altı yedi olacak. altı yedi ama altı sekiz oldu. Hadi yaparız yaparız. Oradan sence gol atar mısın Firmino? Zaten artık atamayacağız. O yüzden bir tane şuradan bir Neymar'la plase. <coughs> Bu aralar bir tık hastayım. Şimdi bir tane de teke tek girip videoyu sonlandırıyoruz. Kaç dakika olmuş yalnız? beş dakika, altı dakika. Okey, sıkıntı yok. üç yüz elli kupa olarak ben öndeyim. İstatistik olarak da öndeyim ama olay takım yani ve iyi oynamam, nasıl oynamamız.
Yaz önceki FIFA videomda bilerek böyle sürekli böyle şeyleri değiştiriyordum. Nedense. Artık hangisi size daha uygun geliyor diye. Yani ona boş boş yani konuşamadım, siz anladığımı de, siz an, siz anladınız. Şimdi o da oyuna odaklanacağım tık. Iago <laughs> Hayır, adam ne yapıyor? Yerinde durmuş. Ya. Joker eskiden benim takımda da vardı. Şimdi tah topa ki topa. <laughs> Bu, bu adamın oyuncuları neden sürekli yerinde duruyor? Tah çok güzel aldı onu. Şimdi Trent Alexander. Aynen kardeşim, oradan gol atacaksın. Oblak City. Oblak City çok güzel tuttu. Şimdi Lewandowski sen şuraya geç. Seni şöyle. Neyse. Şöyle. Bu adamın oyuncuları ne böyle ya? Aa, ayağımı kırdı hocam. Adam şimdi böyle durunca arkadaşlar serbest vuruş veriyor. Beleş. Beleş beleş. Aa, ben vurdum ama adam mı? Ben vurmuşum. Ben nasıl öyle bir şut vurabilirim? Oha. Neydi onu attı. Şimdi Di Maria, Di Maria, Di Maria da top. Di Maria, Di Maria, Di Maria, Di Maria. Foden. Şöyle bir kat Di Maria. Benden çıktı ondan mı? Benden çıkmış. Ya ben neye kayış kayıştım? Ben neye karıştım Allah aşkına? Neymar Junior ne yapıyor?
Ya pas Foden çok güzel. Çok güzel bir top. Şimdi Di Maria. Di Maria da top. Di Maria. Di Maria böyle yukarıya vurdu. Vuramadı. Şimdi pasını verdi. Foden. Foden. Foden'dan çok güzel bir orta. Perisic. Perisic böyle golleri çok sever derken Firmino. Firmino mu attı kendi kalesine? Bir dakika. Kendi kalesine de atmış olabilir. Bir izleyelim. İzleyelim. Kendi kalesine attı sanki o. Evet, kendi kalesine atıyor. Alexander Arnold. <laughs> Beleş. Allah'tan top benden başlıyor. Tam maç bitti. Şimdi top benden karşı Rusmuş. Neyse. Şöyle bak. Lewandowski verdi pasını Firmino. Firmino verdi Neymar'a. Neymar Iago'yu geç, geçti mi? Bir şey oldu orada. Foden nereye gönderdi? Neyse. Şöyle. Aha, nereye gönderiyorsun abi? Avuta gönderdi. Hmm, sana atalım. Farklı farklı yok. Alexander Arnold orada ne yaptın sen? Rövaşata mı attın? Orada o Alexander Arnold rövaşata mı attı, bana mı öyle geldi? Rövaşata atmış adam. <laughs> Ay şansa bak ya. Bu Arnold'lar sürekli şey hata yapıyor. Adamın Arnold'u da benimki de. Ah süper. Hayır hayır, pas değil pas değil, ben pas olmaz. Nereye atıyorsun? Hayır. Nereye atıyorsun Lewandowski? Ya orada bir tane oyuncu yok mu? İleri gelecek. İleri gelin, ileri ileri. Ben sizin kadar kanser biri görmedim ya.
Tah kim? Tah nerede? Tah, tah, tah. Tah sensin. Sen çok güzel. Bu golleri sen çok seversin. Maç bitmez. Hadi, hadi Foden. Foden arka. Arka. Hayır ya, maçın bitmesini sağlıyor adam. Olsun. Olsun. Merhaba. Peki ya neden şimdi o oyunculara gelmediğini şimdi anladım. Ben neden atak modda değilim? Ben neden atak modda değilim? Cidden yüz, yüz gen ve yedi. Thomas Müller mi bu? Ee, böyle bir takım var mı? Her neyse. Meksikalı mı Bella? Meksikalıymış. Korona da Meksika. Ama ikisi de sağ kanat. <laughs> Nasıl oluyor? <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu arada karşı atakta en çok yeni olan kişi kim? yüz yirmi üç Benemo. Bu kim? Yeni gelmiş. Bu kadro ne? Bu kadro ne? Bir dakika, Arap Sarsı giriyorsun. Sen de şuraya gir. Değil ya. Buraya gir. En gen, en çok geldi kişi. H M F. dokuz yüz altmış yedi. Kaleci Schmeichel mi? Van der Sar? Casillas? Casillas'ı alsan daha iyi. Alaba mı? Bu yüz yirmi diyor burada. Normalde hani burada yüz yirmi dört diyor. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.